Tabiatın Dili serimizde bugün sizlere yeni açılan kaktüs evimizi ve içerisine aldığımız yüzlerce çeşit kaktüsümüzden bazı türleri tanıtmaya çalışacağız. Kaktüslerimiz hepimizin bildiğinin aksine direkt güneş ışığını ve çok sıcak havayı seven bitkiler değillerdir. Onlar da zaman zaman gölgeleme ve serin havaya ihtiyaç duyarlar. Bunlara örnek gösterebilecek olursak Brezilya'daki yetişen yılbaşı kaktüsleri, atlas çiçeği ve ejder bitkisi bunlara en güzel örnek olabilir. Evet, atlas çiçeğimize örnek gösterebilecek olursak burada bizim Altın Park seralarımızda çelikten kendi ürettiğimiz atlas çiçeğimizi görebiliyorsunuz. Çok hızlı gelişen, diğer kaktüs türlerine göre çok hızlı gelişen bir türümüz. Kandil şeklinde iri avuç büyüklüğünde çok güzel çiçekleri oluyor. Bahar boyu gübresini ihmal etmediğiniz sürece size çok güzel çiçekler açıyor ve çok bol çiçeklendiği için çok gösterişli bir yapısı oluyor. Diğer yandan burada biraz daha minyatür çeşitlerimiz olan apora kaktüs türlerinden bir kaktüsümüzü görüyorsunuz. Şu an tam çiçeklenme zamanı olduğu için sizler de çok şanslısınız. Turuncu, kırmızı, beyaz ve ebruli çeşitleri göz alıcı ve çok terapi yapan bir bitkimiz. Bitki evimizde özel hazırladığımız kaktüs evimizde bunun gibi birçok türü çok rahatlıkla beğenip alabilirsiniz. Yine başka bir tür örnek gösterebilecek olursak dikenleriyle çok dikkat çeken ve battığı zaman elimizi fena şekilde yakan altın dikenli kaktüsümüz, top kaktüs. Yine diğer bir çeşidimiz olan, şunu yerine bırakalım dikkatlice, Opuntia türlerinden, yani kaynana dili türlerinden şöyle sarı dikenli, dikenlerinin çok ufak olmasına bakmayın, battığı zaman çok fena yakıyorlar. Şöyle beyaz dikenli olanı ve sarı dikenli olanı görebiliyorsunuz. Bunlar hem şirin görüntüleri hem de hızlı gelişmeleri sayesinde evinizde, balkonlarınızda, aydınlık ortamlarda çok güzel, hem evinizin ortamını temizleyen hem de size terapi yapan bitkiler. Atlas çiçeği ve yılbaşı kaktüsümüz dışında yine tropikal bölgelerde yetişen bir kaktüs çeşidimizi Elimizde görüyorsunuz. Kaktüslerin toprakları tamamen kuru bırakılmasını tavsiye etmiyoruz. Nedenine gelecek olursak her canlı tabii ki suya ihtiyaç duyuyor. Kaktüsler de minimum seviyede olsa da suya ihtiyaç duyan bitkilerimiz. Kaktüslerimize çiçek açtırmak istiyorsak bir litre suyun, sıcak suyun içerisine bir bardak pirinci boşaltıp iki saat beklettiğimizde pirinçteki bütün mineral ve vitaminler bu sıcak suya geçecek. Sıcak suyu ayda bir sefer kaktüslerimize sulama suyuyla uyguladığımızda kaktüslerimiz çok güzel çiçekler açmaya başlayacaklar. Kaktüslerimizi anlatmaya kalksak kitaplar ve sayfalar yetmeyecek tabii ki. Bugün elimizde olan çeşitlerimizi, yeni getirdiğimiz çeşitlerimizi birkaç tanesini sizlere tanıtmaya çalıştık. Burada tabii ki üreticilerimizin de faktörü çok önemli. Yalova'ya gittiğimizde süs bitkileri üreticimizin ne kadar geliştiğini ve ne kadar mesleklerinde usta olduklarını gözlerimize gördük ve şahit olduk. Bu bizim için çok gurur verici bir şeydi. Burada gördüğümüz tüm kaktüs çeşitlerimizi on dokuz yaşındaki genç bir girişimcimizden temin ettik. Siz diğer gençlerimizi de üretime yönlendirerek bu çeşit girişimcilik örnekleriyle başarılar elde edebileceğinize inanıyoruz. Bugün Tabiatın Dili serimizde kaktüs evimizi ve kaktüs çeşitlerimizi tanıtmaya çalıştık. Siz de kaktüs çeşitlerimizi görmek isterseniz ve evinize götürüp yetiştirmek isterseniz burada birçok çeşit kaktüsümüz sizleri bekliyor. Bitki evimize her zaman bekliyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.